Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şu lambayı yakalım. Bildiğiniz üzere hayvanları içeri aldık. Ee, doğumu hazırlıyoruz. Bu hayvanları otla besliyoruz. Hep dökmüşler. Otla beslediğimiz için arkadaşlar altını çok ıslatıyor. E, otun da işte dezavantajı bu. Altları çok ıslanıyor. Dün kuyruklarını kestim. E, yani tüylerini kestim. Uzun olan. Çok uzun olduğu için hem kendini çamur ediyorlardı, e, hem de geçen çobanı bizi falan bayağı pislikte bırakıyorlardı. Şimdi daha fazla e, su yani sidiye bulaştırmadıkları için sağa sola sallasa da bir şey olacağı yok. Yarın bu otları da patoz yapacağız arkadaşlar. Çok telef ediyor. Bu ahır biraz havasız arkadaşlar. Daha önceden koyunculuk yaptığımız için koyunlar için yapmıştık. Büyük başa geçince sadece bir altına beton attık. Böyle bakıyoruz. Çok fazla maliyete girmedik. Hayvanların doğumuna da bir iki ay kaldı arkadaşlar. Doğumlar başladığı zaman sizlere doğum nasıl yapılır, işte buzağı nasıl büyütülür, onların da videolarını çekerim. Sizlerle paylaşırım. Şu an işte bunlar hep bir maliyet arkadaşlar. Hep altında şeye gidecek. Yarın patozlamam lazım. Günde iki üç balya zayi ediyoruz böyle.
Bu otu yedikten sonra e, samanla küspeyi karıştırıyoruz arkadaşlar. Onları veriyoruz. Peşine de, yani daha doğrusu üstüne de e, bir kilo kadar arpa atıyoruz. Bunlara diğerleri. Bunlar açık kalıyorlar.
Olmadı evvela bıraktılar ya.
Ot ağırlıklı baktığımız için hayvanlar çamurda kaldı arkadaşlar. Altını çok ıslatıyor.
Neyse Uğur abi.
İyidir Cihan, sağ ol, sen nasılsın?
Neydi?
Ne yapıyorsun?
Neydi seçenelim? Neydi sesleri koysun?
Gel. Yesene lan. Şikayetçi. Çok mu yedin? Eti beğenmiyor arkadaşlar. Hı? Niye yemiyorsun? Hadi ye, yiyeceksen ye, yemeyeceksen onu da alacağım hadi. Al. Sana. Bozo. Piştik. Acıktın değil mi? Dur lan. Pişt. Pişt. Dur lan.
Arkadaşlar bunları içeri koyacağım şimdi. Arpa vereceğiz bunları. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.